Kritik Fed faiz kararı gününe geldik sonunda. Bugün piyasa %90 oranında bir faiz indirimi bekliyor. Bunu geçen haftalarda size söylemiştim. Piyasada yüksek oranda faiz indirimi fiyatlanmış durumda. Fakat bugün önemli olan Powell'ın nasıl bir konuşma yapacağı. Biliyorsunuz Powell veri odaklı gidiyoruz diyerek aslında geç kaldı faiz indirimleri konusunda daha agresif davranmaya. Trump da aslında Powell'ın bu yönünü çok eleştiriyor ve Powell'la pek arası iyi denilemez. Bu akşam bir de dot plot analizi gelecek. Yani FOMC üyelerinin yıl içinde, bir yıl içinde kaç indirim beklediğine dair bir analizi de göreceğiz. Bu nedenle manşette belki faiz indirimine odaklanabilir birçok kişi ama biz altında yatan mesajlara odaklanmak durumundayız. Acaba Powell'ın konuşması nasıl olacak? Powell'ın güvercin konuşması özellikle riskli varlıklarda alım yönlü bir etki yaratır. Daha agresif, daha şahin konuşması da satış yönlü bir baskı oluşturacaktır. Burada en hızlı etkilenecek olanlar Nasdaq ve Bitcoin gibi daha riskli alanda duran varlıklar. Bir de tabii ki ABD 2 yıllık tahvil faizine de bakacağız burada. Powell'ın açıklamasında ileriki dönemlere yönelik de mesajlarını da takip edeceğiz. Özellikle gelecek dönemlerdeki faiz indirimi mesajlarına bakacağız. İstihdam tarafındaki ve ekonomik büyüme tarafındaki, enflasyon tarafındaki mesajları çok önemli olacak. Zaten dot plot analizi de geleceği için bu mesajları birlikte değerlendireceğiz. Açıklamanın ilk zamanlarında volatilite çok olur. Bunlara dikkat edin. Bu dönemlerde alım veya satış yapmayın eğer bir trade işlemi almıyorsanız. Yani bugünü sadece faiz indirim kararını alacağımız bir gün değil, gelecek dönemin para politikasının netleşeceği, yönünün netleşeceği bir mesajcı gün olarak da kabul edebiliriz. Tabii ki bunda en önemli etmenlerden biri tahvil piyasasının nasıl tepki vereceği olacak. Bir de tabii opsiyon tarafıyla ilgilenenler call put rasyolarını da dikkate alabilir. Oldu ki faiz indirimi konusunda beklediğimiz şekilde gerçekleşmedi ve bu ay Aralık ayında bir indirim gelmedi. Ben bunun olasılığını çok düşük görüyorum. Zaten piyasada çok düşük görüyor ama oldu ki böyle oldu. Ocak ayında mutlaka bir indirim geleceğini bekliyorum. Zaten Mayıs ayında Powell'ın görev süresi de doluyor ve Trump buraya kendine yakın isimleri aday olarak göstermeye devam ediyor. Herkese çok güzel, bereketli bir gün ve yeni dönem diliyorum. Umarım bugün Noel Baba rallisini başlatacak günün başlangıcı olur. Bereketli bir dönem diliyorum herkese.